Arkadaşlar bugün 4 Ocak 2023 Kuşadası Kofan Avı. Üçüncü defa da video çekiyorum. Sürekli oltalar karıştığı için videoyu kapatıyorum. Şimdi Ümit aradı. Güzel bir turna.
Sana ne dedim, kalama almasından dedim abi, dedim turna.
Hadi göster. Nerede?
Bir daha gitti ileri.
Bak burada ip misine var.
O benim o.
Hayır, ip misine var, onu da almayasın.
Ha seninki değil o.
Bu sefer çekemezsin.
Sınav. Burada.
Heh.
Nerede?
O zargın orada. Lan geri git amına koyayım.
Balık durmuyor ya.
Orada dursan zaten alamayız.
Geri gitsene Ümit, doğru diyor. Gelmişsin uca kadar. Gel.
Abi çok sağlam turna.
Yakına getirdin mi sen onu?
Getirdim ki burayı önümüze kadar getirdim.
Gördün ya turna olduğunu.
Aha bak geldi. Bak bak bak.
Hadi. Nerede?
Burada var. Abo.
Oo maşallah ya.
Kocaman güzel.
Of of of, güzel. Beşi. Nerede beşi? Sağ ol. Tamam.
Dördü var mı?
Benim makine öbür tarafta.
Dördü var. Dörde yakın.
Var var var.
Birader telefonu sağlam tut aman ha kardeş.
Işığı vurma ona.
Kepçeye sığmaz o.
Sağır sağır.
Geldi burada. Kaç.
Geldi. Heh. Haydi Ümit.
Geri git geri.
Durmuyor balık.
Geri gitti ha.
Baksana ne kadar.
Oo, mükemmel bir turna arkadaş. Neredeyse barakuda.
Geldi.
Yok ya, dördü yok bunun ya.
Maşallah.
Evet.
Tut ışığı gene.
Heh. İbo dur orada.
Var abi, nasıl yok?
Güzelmiş. Var var. Dördü var ya. Güzel.
İbo nereye gidiyorsun oğlum?
Amına koyayım nereye?
Tersine gidiyor balık ya.
Tamam.
Yok yok. Tutma dur.
Hadi.
Abi durmuyor ki, ben ne yapayım?
Yine gitti uzağa. Evet.
3 kilo var rahat da.
Var var.
Oğlum sen buraya gelme. Geri git geri.
Tamam, gelsin gelsin. Evet. Vallahi yılan gibi maşallah.
Dur dur. Kafadan sok, kuyruktan sokma.
Bakalım. Koparırsın İbo. Ha, al.
Tamam.
Girmedi girmedi.
Almadı.
Girmedi. Oğlum ya ne yapıyorsun ya?
Işığı tut.
Işık tut. Elden alın.
Elle al, bırak kepçeyi.
Yok abi. Elle kayar o. Alamaz.
Kayıyor ya eşek.
Kepçeye girecek.
Getir getir getir.
Taşlıdır onu. Geri.
Kuyruktan kepçe vurulur vallahi. Sanki bilmiyorum bu işi ya.
Salak kafadan girdi mi değişecek.
Ha. Geldi. Haydi oğlum gel. Ümit yavaş. Sen kal.
Hop.
Heh.
Oğlum sığmaz,
Hayır hayır.
Girmiyor, girmiyor.
elle alsana şunu.
Çek şuraya.
Elden de alamaz ya.
Tut şunu kafasından.
Heh, aynen öyle.
Oğlum sığmaz diyorum, tutsana şunu elinle.
İbo korkuyor turnadan.
Kaan şunu elinle al.
Gel tamam.
Tamam tamam bizde.
Ha, aldı. Heh.
Bizde.
Tut ışığı. Ha. Hey maşallah.
Kaç.
Evet. 3 tane kaçtı. Bir tane yani.
Kopar bunu direkt.
Balık aldı biri, balık aldı. Abi gidiyor bak.
Bu üstünde.
Yok ya diğeri.
Aç kafayı.
Turna.
Turna dev gibi ya. Hey maşallah. Işık vursana ışık.
Turna la.
Işık ışık.
Onu avradını.
Ha.
Kaç kilo var bu?
Abi bu 5 vardır.
Bir tane misina var burada kimin?
5'i var. Evet. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
İğne var üstünde onun, eline dikkat et.
Mükemmel.